<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görüşmüş yapacağız. Bugün sizlerle birlikte ES oynayacağız. ES'i bilenler bilir, bilmeyenler de ne yapayım? <laughs> ES benim en sevdiğim oyunlardan birisiydi. Hatta birinciydi ama artık Granny birinci olduğu için yapacak bir şeyimiz yok. Ama ES'i unutmarız. Bir güncelleme gelsin var ya, kanalın adını ES koymazsam şerefsizim. Neyse. Bugün sizinle birlikte ES oynayacağız. Bu arada hilesiz bir ES. Çünkü hilelerini sevmiyorum. Yani yükleyemiyorum. <laughs> Axtardım tapamıyorum. Neyse. Miyo miyo. Bir aydır yokum. Sorgulayan <clears throat> neyse. Bakın bir ay yokum. Neden yokum? Sormayın var ya, bir yorgun, bir halsizlik var bende. Abo, yani hiç video çekmeye halım yok. Neyse, hiç uzatmadan başlayalım. Bir dakika oldu bizim konuşma. Zor moddan başlayacağım demiştim, neyse. Yani bugün altımıza sıçıyor. Granny çekecektim. Hatta şimdiden diyeyim neden çekmediğimi. Granny'e yapımcı ölmemiş bu arada, onu diyeyim. Granny'e güncelleme getirmek için yapımcı 3 Granny, üçünü de yani almış gerçekten, yani güncelleme getirmeye çalışmış. Ama var ya, getirmeseydim 1000 kat daha iyiydi. Neden? Çünkü bile yani Granny şimdiden oynayanlar vardır. Görenler görür. Var ya bir yani bok yoluna şu anda Granny battı ya. Ölüyorsun, yeniden doğamıyorsun. Ya buga giriyor oyun. Abi yürü git amına koyayım. Bak sesim biraz çocuk gibi çıkabilir. Neden? Çünkü mikrofon amına. Ay. Ay. Bak. Bak. Neyse. Bakın. Mikrofon papa eleyebilir ya da sesim gelmeyebilir. O yüzden de yani özür diliyorum şimdiden. Çünkü mikrofonumda biraz sıkıntı var. O yüzden. Şöyle bu gelmeden divarı yalıya yalıya çektik. Oy da var ya, zor modda bitirirsek bir kapak, of, tadından yenmez harbiden. Neyse. Bak bu orta katta var ya, bu ilişip her ya yürü git, ben alt kata ineceğim, alt kata inecek lan, bitmezseydin. Gelme abi, abi, abi gelme. Ya siktir, geliyorsun gel amına dövdü gol. Tamam arkadaşım, gider misin? Nereye çıktı? Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Neyse. Koşmam iyidir bu arada.
Şöyle şuraya da geçecek. Bak 3 dakika oldu. 10 yok 8 tane topladık. Bence bitirik ya. Yani içimde bir his doğdu. Tabii ki bitiremeyecek. Çünkü neden? İçimde benim his doğduysa ben batarım. Bu arada abiniz diyeyim mi demeyeyim mi bilmiyorum. Abiniz bir neyse. Maniş diyelim, maniş. Para yok ha, money, money. Yani demeyeceğim ahırını. Yani yüreğiniz patlayacak. <laughs> Neyse. Abiniz bir iş başardı. Yani bilenler bilir. Neyse. Oho neyse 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 ne neyse. Oho konuşa konuşa 4 dakika olmadan 8 6 tane, aynen 6 tane hesaplamama sokayım. Neyse. Var ya edit yapardım ama bir yani sıkılıyorum şu anda edit yapma. Bak şöyle diyeyim. Bu ben ne işi? Yine söylemeyeceğim. Ya bu sefer de anlayanlar olmazsa yani harbiden bu kanaldan siktir olup gidebilir mi? Lütfen alt kata inme. Allah tuttuğunu var ya altın yok. Elmas etsin. Koş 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 koş. Al bunu, alamadım. Aa, şu var ya şu. Şu diyor, gidiyor ona da diyor bak. Şuraya gittik bir drift atacak gelecek ona diyecek ki. Var ya bu var ya bu Kamran var ya, bu Kamran gidiyor aşağı, hemen sen de gel ES. Ya o şeyin adı ne onu da bilmiyorum ki. ES diyorum ben ona. Geldi. Geldi, hayır ba yok. Küfür ederim, hayır. Hayır. 30 saniye gelme. Ay gelme. Gelme. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü illahi. Onu bil anasız piçsin sen. Ver lan ver amına koyayım ver. Amın evladı ver sarı dolar ver. Ver pembe dolar ver lan ver. Abi ver amına ver de senin YouTube shorts'unu batırmıyor mu şimdi? YouTube shorts var ya şu. Sinirden konuşamıyorum. 5 dakika oldu yani bismillah daha yani bitiriyorduk ama onun oyun yine yaptı yapacağını yani oyuna böyle iletiyorum. Sen bir yarpaksın. Dağda gezen ne bileyim ne sen. Yarpak versem yemezsin. Yarpağın götüne girsin. Dur lan kulaklık çıktı, kulaklık çıktı.
Şöyle bir yardırak abi. Sen kimsin amına koyayım, hele burada geziyorsun? Ben çıkan kimi ben karşı. Ya gerçekte de bir kas var ya. Üf. Şu bile kafası yani uçsa bile benden korkuyor. Ya düşün, ben ondan korkmuyorum. O benden diksiniyor. Yani bu abi böyle ya işte. Şöyle yardırak hatta alta daha iyi olur benim için. Şöyle. Sessizim neden? Çünkü sıkılıyorum. Bu videonu var ya bilmiyorum nasıl atacağım ya. Çok sıkılıyorum şu anda. Bir sıkıntı var bende yani diye bilmiyorum. Senin ay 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 lan kalbim. Orospu çocuğu. La bacaklarım titredi. Hay ananı arvadınız. Ay var ya tüylerim dimdik oldu. Bacaklar gitti. Kalp de yerinden oynadı. Allah senin belanı versin. Bir üşüme geldi bana. Bir üşüme geliyor var ya bu korkuda. Yani nasıl diyeyim? Şimdi ben bu YouTube'a karşı çocuk sesi çıkartırsam bu YouTube görün bu videonu yayınlatıyor mu? Yok. Yani bu video eğer çocuk sesi çıkartırsam yok. Ya bu onu 20 dakika batacak yani. O yüzden yani öyle bir sesler çıkartmamam lazım. Yani tam erkek gibi. Senin o anneanneni var ya içini deşeyim yani. Öyle bir şeyler demem lazım. Bro, bro, Roblox'ta bir dert. Gelenler bana diyor sev alalım mı, sev alalım mı, sev. Senin sevine sokayım orospu çocuğu, istemiyorum, yok diyorum yok. Evet diyor, yok diyorum evet diyor lan, yok işte, yok yok. Peşimden ayrı, Allah Allah. İpucu veriyor mu? Veriyor mu ipucu? Veriyor mu? İşte ipucunu verdim şimdi Roblox. Ay korktum ya. Bak şuradan bile korkuyorum ya. Ay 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 ay. Elim var ya bir ezilmiş. Nedenini sorayım, söyleyeyim mi? Orospu çocuğu şey var ya taş. Şu taş var ya taş. Taşın tam anası var ya, o anası yalanmalıdır sanıyorum. O taş yüzünden şu anda ben yani parmakım çok pis ağrıyor yani. Tırnağım attı diyeyim, tırnağım.
Şimdi var diyorum, var. Ben bayağı bir size ipucu veriyorum değil mi? Var. Ne var? Onu ben söylemiştim. Şimdi bunun da birleştirin. Sen de açılmaz. Gök. Neyse. 30 saniye kalmış. Allah'ım inşallah arkamdan gelmez. Amin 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 amin. 25 saniye. Hadi bak hadi. Şunu yukarı çekek ya. Ha, oha lan hadi lan bitirsek var ya, of bir sizinle video olur bu. Her zaman bak alta gidiyorum. Üstten yardırıyorum. Nedenini sormayın. Çünkü bu orospu çocuğu orada doğuyor galiba. Doğuyor. Çünkü inmiyor yani kalkmıyor. Yok buraya yukarıda da gelmiyor. Ancak yani pinekliyor altta ya. Olmaz abi böyle. Ben ne kadar göz buldum. Ben gözü ne yapayım? Ya şunu bir ver be ver amına. Oh oh oh. Bak lütfen. Sana yalvarmıyorum. Orospu çocuğu. Yalvarmam zaten. Alt kat alt kat. Ay ay Allah razı olsun. Allah tuttuğunu elmas etmesin. Altın da etmesin. Gümüş etsin. Gümüş daha mantıklı. Abi bir dakika lan. Burada mı yoksa? Dediğim gibi altta pinekliyor. Lan ağzıma girdi o. Altta pineklediği için ben bir yere çıkabilmiyorum. Bak şuradan baba geliyor. 3 saat bunun yani gitmesini bekleyeceğiz. Allah senin şeyler ne kadar lan? Var ya şunun biri Türk olmadığım için yani bilenler bilir Türk değilim, Azeriyim. Ya bizim puldan bir 500 manat, Türkiye'den de sallıyorum 7000 8000 TL zad olur yəqin biri. Hepsi değil. <clears throat> Sesim gitti. Hay amına, hey. <clears throat> Neyse açıldı. Bu arada sesimi beğenen var mı? Varsa bir yoruma bekliyorum. Hay ya gelme abi, bak gelme. Ez bir gelme abi. Bir iş yapaz olma. Pinekleme ya burada. Pinekleme. Bak bunlar da kaçıyor. Bir say buradan geliyor var ya. Kaç. Kaç yar hay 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 darindo. Hadi. Gel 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 gel. Ay. Ay bitiriyor mu yoksa? Yoksa bitiriyoruz mu? Ay tüylerim. Ah üst katta. Yardır. Yardır. Bu arada ben bu kanalda ES videosu hiç çekmişim mi ya? Onu da bilmiyorum ki. Şurada bir tane verdi. Şurada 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 bir tane vardı. Aa şurada şurada. 25.
31, ay yok, 26. Şurada var mıydı? Almışık olsa da. Şu kasa var ya, orada kaç tane var? Al işte dördü de orada, %100 dördü de orada. Hayır! Senin diyor yeter yeter yeter. Amına koydum var ya, babam evde yoksa seni var ya içinden geçerim. Var ya, ay var şu anda var ya tüylerim dimdik. Şunu da topla. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle videolar, böyle ES videoları istiyorsa like edip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay. Ben şu anda sinir kesesiyim yani. Bir kız gelsin desin. Yok ona demiyorum çünkü <laughs> yani neyse. Bir ipucu daha verdim, Allah Allah. Neyse. Hoşça kalın, bay bay. Kendinize iyi bakın. Ben neden oyuna giriyorum var ya. Ben şöyle var ya. Yok ya abi, iPhone alacağım abi. iPhone 18 Pro alacağım neyse. Bay bay.